Evet arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. FC Mobile. Ne zamandır da girmiyorum. Aldık şöyle. Bakalım paket açabilecek miyiz? Evet, bugün paket açamayacağız herhalde. 200 geldi. Ligler. Ödüller. Ödüller. Almamışım bak bunu. Bakalım kim geliyor? Kaptan, Brezilya, Santrafor. Bu kim oğlum ya? 106 Cesina diye birisi gelmiş. Her neyse, kadromda yer alabiliyor. Kadromda yer alsın. Ah be. Cristiano Ronaldo.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada 300 şeyimiz var. Ben bir tane futbolcu almayı düşünüyorum. İkinci hafta gelmemiş, üçüncü hafta da gelmemiş. Bir tek Locatelli var burada alabileceğimiz. Ama daha da şey yapıp gidebilir. Valverde de alabiliriz ama ben birazcık bekleyeceğim. Burada Totti şey seçim falan var. Bakalım. Tamam, buradan çıkalım.
Ne yapıyorsun sen orada?
Evet arkadaşlar, şimdi görevlere girelim. Burada bunları tamamlamışım. Bunları alalım. Bunları aldık. Burada kimse yoktu değil mi? Her neyse. Biz şeye girelim, uzatmalar. Etkinlikler. Günlük seçimler. Bakalım 10 binlik, 5 binlik. O 2000'likten yok mu ya? Her neyse. Şu 250'likten açıyoruz. Kim geliyor? 99. Şimdi aktiviteler. Gol yemeden 3 maç kazan. Bunu değiştirelim. Da 40 pas yap. Tamam. Biz en iyisi Division Rivals'a girelim. Karşı atak. Vay be. 260 şey verildi.
Şimdi teke tekinkileri alalım. Herhalde buradan da verecekler. Hı. Ve maçımız başlıyor. Rakibimiz Muniel. Muniel geldi. Muniel. Bu bizim kadro. Bu da onun kadro. Oğlum niye Medo'yu stoperde oynadı? Mascherano'yu stoperde oynatıyor. Vanner. Vanner gidiyor. İnternet de aslında birazcık şey kasıyor gibi. Aa, oğlum o nasıl şey? Vanner. Oha, Diego Moreira. Moreira. Vlahovic, Foden, Vanner, Kesin ya. Diego Moreira. Kafa ve Mateus Fernandes gol. Gol gol gol. Ve hakem faul diyor. Çok kasıyor oyun. Diallo, Cesinha. Cesinha gidiyor. Cesinha. Verdi pasını Diallo'ya. Diallo. Diallo verdi pasını. O nasıl bir röveşata? Şimdi olmadı. Uf, o röveşata güzeldi. Durdurulmuyor mu be bu? Ve top dışarı çıktı. Courtois, Haberer attı. Cesinha gol attı. Vlahovic, Vinicius Junior. Cesinha gidiyor.
Bir orta kafa gol ama offside. Courtois dikti. Diallo. Uf, direkte patladı. Kesin ya. Diego Moreira. Diego Moreira pasını verdi Diallo'ya. Diallo attı. Diallo nereye attı? Ne oğlum? Courtois. Şimdi Bellingham'a baskı var. Habrer. Diallo. Burada hep pas yapacağım artık. Lan niye diktin? Lan niye dikiyor bunlar? Ve dakika 88, maç bitmek üzere. Alexander Arnold tacı kullandı. Foden ve foul verdi hakem. Zaten verdik mi maç bitiyor direkt. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor.
Ve görevlere gel. Yıldız biletinden 60 ile 69 arası. Takas desek yaparız. Yapamıyorum. Ha, almadık ya onu. Sadece bir beceri oyunu oynamam yeterli dostum. Onu da şu tot diğerinden yapalım. Buffon, Ronaldo, baksana lan kadroya. Kadroya bak. Tekte bitti. Şimdi sadece reklam izlememiz lazım. Reklamımızı da izleyelim.